Arkadaşlar, bugün sizinle Minecraft videosu çekiyoruz. Abone olup like atmayı unutmayın. Like atarsanız Minecraft videoları devam edecek. Arkadaşlar şimdi şeyden bir dakika. İleden bunları aldım. Çok bir şey almadım yani. Bunları aldım. Bunlarla ilerleyeceğiz. Ev falan yapacağız arkadaşlar. Şimdi ilk bir köy bulmalıyız. Şuradaki kömürleri falan alalım. Çok şey almışsın falan diyorsunuz da arkadaşlar. Yani daha yeni başladı. Yani çok oynamıyorum. Minecraft oyun biliyorum Minecraft ama. Daha yeni başladım diyelim. Daha yeni başladım sonuçta. Neyse kömürlerimizi alalım. Sonra taş alalım. Yemeğimiz falan var. Bunu demir için pişiriyorum. Tamam bunu. Aa, demirleri pişirmek için alıyorum da gece oluyor. Demirim de yok. Evim de yok. Hiçbir şeyim yok benim ya. Ay Allah. Arkadaşlar taş kılıçla saldıracağım. Bir dakika, bu yıkılması yıkılmayacak mı bu? Ha. Ben diyorum neden yıkılmadı. Şurayı kıracağım. Şuraya ev yapacağım. En mantıklısı. Hem kömürlerimizi meşale de yaparız. Şu küçük bir yer yeter ya. Kafamızı sokacak bir yer. Vallahi kafamızı sokacak bir yer yapalım. En mantıklısı. Şu kumu daha şuraya koy. Gerek yok kuma. Kıralım. Tam bu kadar bize odun yeter. Yeter de artar. Stick yaptık. Şunları alalım. Hepsini şuraya. Hepsini şey yapacağım. Zaten hepsini meşale yapayım da. Çok gerekecek şimdi meşale bize. Bir tane de çalışma masası yapak. Ya da şuradan yapsak mı ya? En mantıklı şunları açık. Şuradan seçecek. Çalışma masası.
Çalışma masası neredesin? Ha, buradaymış. Kaç tane şey odunumuz kaldı? Bakalım. Kapı yapacak kadar varsa yeter. Bir tane kapı. Heh. İki tane yapalım. Şöyle içeriye koyalım. Güzel. Şimdilik böyle bir ev yaptım. Sonra güzel bir ev yaparız arkadaşlar. Ev yapımlarına da bakacağım. Güzel bir ev yaparız. Şimdi kafamızı sokacak bir ev. Yeter bize. Şunu alalım. Şu taşları falan şey koyalım. Şimdi dışarı çıkacağım. Biraz kapışmam lazım. Biraz kemik falan toplayıp şey yaparız. Vallahi öyle devam ederiz. Lan lan git lan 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 patlama. Lan neden patladın da? Bunlar da hep kendini öldürmeye çalışıyor. Bak orada okçu, bak bak. Bak ne yapıyorlar bak. Aa, gelmedi lan. Şöyle kafasından tak. Görmedi beni salak. Öldüreceğim uzaktan. Şşt. Bak lan kendine. Şşt. Lan bunlar salak, harbi salak. Lan zombi. Lan geliyor mu lan? Lan git. Lan zombi git. Şimdi tahta kılıçla saldıralım. Hücum. Dur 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 dur. Canı kaç lan senin? Ha. İskelet hücum. Dur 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 dur. İskelete tek attık. Bunların canları çok azdı. Çünkü bayağı vurduk bunlara. Şu an zombi geliyor. Ah. Son anda kurtuldum. Vurayım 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 vurayım. Ah, oradan da şey geliyor. Kaç. Kaç kaç. Arkadaşlar bu arada yorumlara yazın. Ne yapayım mesela Creeper mı? Ay şey Creeper diyorum ya. Minecraft videosu mu çekeyim, PUBG videosu mu çekeyim? İstediğiniz şeyleri söyleyin, çekeyim. Bu arada şey parasız hariç yani. Paralı şu anda çekemem. Abone olup like atarsanız paralı da çekmeye devam ederim ben. Yani paralı çekerim. Şunların zırhlarını alabilsem çok güzel olur.
Gel lan buraya. Gel lan buraya. Hayırdır? Hayırdır oğlum sen? Oğlum canı full. Aa, buradalar. Buradalar mı bana? Lan lan. Vurma. Bir dakika lan. Lan çok kastı. Neyse öldürürüm ben bunu. Öldürürüm diye düşünüyorum. Öldürür mü? Öleceğim sanki. Lan gidin lan. Lan oğlum gidin. Koş koş. Git. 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 Sen de git. Sen de git. Boom. Boom. Vur hadi. Hadi. Hop, vuramadı. Boom. Boom. Aa, kim vuruyor? Kim vuruyor? Zombi. Belliydi. Senin geleceğin belliydi abi. Lan git lan. Git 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 git. Bir dakika, okçu mu vuruyor? Vuruyormuş. Örümcek saldırmıyor bari. Nerede lan bu? Neyse gidelim biz ya. Biz en iyisi gidelim ya. Bu ne baba ya? Kaç okumuz kaldı belli değil zaten. Şu altınları alacağım. Vallahi arkadaşlar bot diyebilirsiniz ama ya aslında Minecraft çok iyi bilirim. Ama şu anda tabletten oynadığım için çok kötü oynuyorum. Evimize gidelim biz. Sonra ağaç toplayak, evi falan yapak. Bugünlük bu kadar olsun. Ah, hayır. Mal Creeper. Pis Creeper. Ah, meşale koydum. Neyse koy kalsın. Şuraya da koyalım. Zaten burada kömür varmış. Şurada arkadaşlar kaydedelim. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Görüşürüz. Şu zırhlarımızı da giyelim. Öyle gidelim. Hop. Altın adam olduk. <laughs> Neyse görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.